Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapım oldukça basit. İki şiş örgü modeli anlatımı yapacağım. Şöyle iplerimi tanıtmak istiyorum. İki renk ip kullanacağım. Bebe yünü tercih ettim. Modelim kolay bir model. üç buçuk numarada şiş tercih ettim. Dilerseniz tek renkli de çalışabilirsiniz. İsterseniz de iki renk yapabilirsiniz. Dilerseniz yapılışına geçiyorum. Ben şöyle modelime bir ters bir düz lastik yaptım. Modelimin ilmek sayısı iki ve katlar olarak ayarlayalım. Modelimin arka yüzündeyim, tersindeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Burada ters şekli örerken alışımı farklı bir şekilde alacağım. Bakın bu şekilde tersinden örüyorum. İlmeklerimi baştan sona kadar ters öreceğim. Diğer tarafta örüşüm kolay olsun diye tersini bu şekilde alarak öreceğiz. İlmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Modelimin ön yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bu şekilde ters gelmesi geliyor, gerekiyor ilmeğimiz. O yüzden bir önceki sırada alış şeklimiz farklıydı. Şimdi birinci ilmeğimi düz ördüm. Bir artırdım. Tekrar ilmeğimi bir kere daha ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkardım. İpim arka tarafta, örmeden şişime aldım. Bir ördüm, bir tane artırdım, ilmeğimi tekrar ördüm. Sırasına gelen ilmeğimi örmeden aldım. Bir ördüm, aynı ilmeği bir kere de artırdım, bir kere daha ördüm, bir ilmekten üç ilmek çıkardım. Sırasına gelen ilmeğimi örmeden aldım. İpim arka tarafta. Düz örüyorum, artırıyorum, düz örüyorum ve örmeden alıyorum. Düz ördüm, artırdım, düz ördüm, bir ilmeğimi örmeden aldım.
Düz ördüm, artırdım, düz ördüm, örmeden aldım. Bir ilmek düz, bir artır, bir ilmek düz. Yani aynı ilmekten üç ilmek çıkardım. Ve sırasına gelen ilmeği örmeden aldım. Modelimizin ikinci sırasında bu şekilde tamamlıyoruz. Modelimin üçüncü sırasında arka yüzdeyim, tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bakın bir ilmekten üç ilmek çıkarttık. bir, iki, üç. Bu üç ilmeğimin üçünü de bir tek seferde düz örerek kesiyorum. Tersindeyim, düz örerek kestim. İpim arka tarafta, örmeden aldığımız ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. üç ilmeğe geldim. bir, iki, üç. Üçünü de düz ördüm ve kestim. Sırasına gelen ilmeği örmeden alıyorum. İpim arka tarafta. Üçünü bir ördüm. Örmeden aldım. üç ilmeğimin üçünü bir keserek ördüm. Örmeden aldım. üç ilmeğimin üçünü bir kestim. Sırasına gelen ilmeğimi örmeden aldım. Üçünü bir kestim. Örmeden aldım. Üçünü bir kestim. Sırasına gelen ilmeğimi örmeden aldım. Örmeden alıyorum. Üçünü bir ilmeğimin kesiyorum. Örmeden alıyorum. Üçünü bir örmeden, üçünü bir örerek kesiyorum. Birini örmeden alıyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Modelimin son sırasındayım. Ön yüzdeyim. Dördüncü sıradayız. İlmeklerimizin hepsini de düz örüyorum. Şöyle şekilde düz örerek sıramızı tamamlıyoruz.
Bir tane modelimizi kurduk. Dilerseniz modelimizi bir kere daha kuralım. İsterseniz aynı rengiyle devam edebilirsiniz. İsterseniz de benim yaptığım gibi farklı renk takabilirsiniz. Ben farklı renkle devam edeceğim. Şimdi tersindeyiz ikinci modelimizin. Alış şeklimizi bu şekilde alıyoruz. Sırayı sonuna kadar tersinden devam edelim. Sırayı tamamlayalım bu şekilde. İkinci modelimin ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimi önce bir kere düz örüyorum. Bir artırıyorum. Bir kere daha düz örüyorum. Sırasına gelen ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm, bir artırdım, bir kere daha düz ördüm. Sırasına gelen ilmeği örmeden alıyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Oldukça basit, şık duran bir model. Örmesi de çok zevkli. İkinci modelimin üçüncü sırasında ters yüzündeyim. üç ilmeğimizin üçünü de bir keserek tek ilmek yapıyorum. İpim arka tarafta örmeden alıyorum. üç ilmeğimin üçünü de bir keserek tek ilmek yapıyorum ve örmeden alıyorum. üç ilmeğimi bir kestim. Sırasına gelen ilmeği örmeden aldım. Üçünü bir kestim. Örmeden aldım. Modelimin son sırasındayım. Dördüncü sırasında ön yüzdeyim. İlmeklerimizi düz öreceğiz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örerek tamamlayalım.
İki modelimizi de anlatmış oldum ve kurduk beraber. Model alt sıranın tekrar olarak devam edecek. Ben de birkaç sıra tamamlayıp son haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım. Bakın çok güzel oldu. Yumuşacık bir model. İstediğiniz örgü alanda kullanabileceğiniz hoş bir iki şiş örgü modeli. Rengarenk de çalışabilirsiniz. Tek renkte yapabilirsiniz. Şöyle modelimizin arka kısmı. Bebek örgülerinde çok güzel duracaktır. Şöyle yakadan başlamalı yeleklerinizde de bu şekilde görünecektir. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.